Tek bir hamurdan çıkan iki farklı lezzet şöleniyle misafirlerinizi şaşırtmaya hazır olun. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün Lezzet Pusulası mutfağında hem pratik hem de göz alıcı iki farklı kurabiye sunumu yapabileceğimiz, tek bir ana hamurla hazırlayabileceğimiz o enfes mısır gevrekli ve hindistan cevizli kurabiyelerin sırrını açıklıyoruz. Gelen misafirleriniz bu iki farklı sunumu bambaşka tarifler sanacak, emin olun. Oda sıcaklığındaki iki yüz elli gram tereyağımızı, evet tereyağı diyoruz çünkü margarinin trans yağ içeriği sağlık için tartışmalı olabilir. Bu yüzden tereyağını tercih etmek daha iyi bir seçimdir. Yoğurma kabımıza alıyoruz. Üzerine iki su bardağı mısır nişastası ekliyoruz. Nişasta, kurabiyelerinize o eşsiz kıyır ve ağızda dağılan, hassas dokuyu veren anahtar malzemedir. Bu yüzden göz ardı etmeyin. Ardından bir su bardağı pudra şekeri, iki yemek kaşığı sıvı yağ ve iki adet yumurtayı da ilave ediyoruz. Son olarak bir paket kabartma tozu ve vanilyayı da ekleyip tüm bu güzellikleri iyice karıştırıyoruz. Tereyağınızın oda sıcaklığında olması bu aşamayı çok daha kolaylaştıracak ve hamurun homojen bir kıvam almasını sağlayacaktır. Şimdi sıra unumuzda. Yaklaşık üç su bardağı unu azar azar ekleyerek yoğurmaya başlıyoruz. Unun tamamını bir anda eklemeyin. Yumurtanın büyüklüğü ve nişastanın kalitesi un miktarını etkileyebilir. Ele yapışmayan, yumuşacık bir hamur elde edene kadar un eklemeye devam edin. Hamurumuz hazır olduğunda misket büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlayarak yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimize diziyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında, üzerleri çok hafif pembeleşene kadar yaklaşık on iki ila on beş dakika pişiriyoruz. Unutmayın, kurabiyelerin renginin çok dönmemesi, yumuşaklığını koruması için önemlidir. Fırından çıkan kurabiyeleri tamamen soğumaya bırakıyoruz. Sıra geldi lezzeti ve sunumu zirveye taşıyan son dokunuşlara. Benmari usulü erittiğimiz çikolatanın içine soğuyan kurabiyelerimizi tamamen veya sadece üst kısımlarını batırıyoruz. Çikolataya buladığımız kurabiyelerin bir kısmını robotta hafifçe çekilmiş mısır gevreğine, diğer kısmını ise rendelenmiş hindistan cevizine bulayarak farklı sunumlar yaratıyoruz. Gördünüz mü? Tek hamurdan nasıl da iki farklı lezzet şöleni çıktı. Ancak bu lezzetli kurabiyeleri tüketirken dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Yüksek şeker ve yağ içeriği nedeniyle, özellikle diyabet hastaları ve kan şekeri dengesine dikkat edenler için porsiyon kontrolü çok önemlidir. Kalp damar sağlığına özen gösterenlerin ve kilo yönetimi yapanların da aşırı tüketimden kaçınmasını öneririm. Tereyağı kullanımı, margarin gibi trans yağ içeren alternatiflere göre daha sağlıklı bir tercihtir. Ayrıca, tarifimizde gluten, laktoz, yumurta, mısır ve hindistan cevizi gibi potansiyel alerjenler bulunmaktadır.
Alerjisi veya intoleransı olanların dikkatli olması veya uygun alternatifleri kullanması gerekmektedir. Hamilelik ve emzirme dönemlerinde ise her besinde olduğu gibi bu kurabiyeleri de dengeli ve ölçülü tüketmek en doğrusudur. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki lezzet durağımızda görüşmek üzere, mutfağınızdan bereket eksik olmasın.